Merhaba sevgili izleyiciler. Trendyol 1. Lig'in 4. haftasında oynanan ve az önce sona eren mücadelede Çorum'da, Çorum Yenişehir Stadyumunda Çorum Futbol Kulübü ile Sakaryaspor karşı karşıya geldi ve maç 1-1 sona erdi. Her iki takım da sahadan birer puanla ayrıldı. Bu maçın analizi için sizlerle birlikteyim. Maçın analizine geçmeden önce abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da yine memnun olurum. Yani öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Bu maç neden 21.45'te oynandı? Yani Türkiye'de 21.45'te bu saatte maç oynanması bana çok saçma geliyor. Yani tamam 4 yani 5'te başlandığı için bugünün maçları 5, 7, 21.45 olarak değerlendirdiler ama yani 4'te başlansa ne olurdu bugünkü Bolu maçı, Keçiörengücü Bolu maçı 4, 18.30, 21 şeklinde yapılabilirdi. Yani 21.45'te başlayan maç saat 12'de sona eriyor. Yani bu saatte maçın oynanması bana biraz saçma geliyor. Yine aynı şekilde maçların da Şanlıurfa Bandırmaspor maçı ve Çorum Sakaryaspor maçının da yani günün PR değeri en yüksek iki maçının da aynı saate konulması da yine saçma bir uygulama. Yani buradan federasyonu ve yayıncı kuruluşu bu konuda eleştirmek istiyorum. Maça gelecek olursak da belki de en dramatik, ligin en dramatik maçlarından birisi oynandı. Yakup Şumski'nin maçı oynandı. Bugün Çorum'daki maç 1-1 sona erdi. Maçın henüz daha 10. dakikasında Mustafa Pektemek'in atılmasıyla yani uzatmalarla beraber yaklaşık 90 dakika tek kale oynandı maç ve sahadan her iki takım da birer puanla ayrıldı. Bugünkü maça Çorum Futbol Kulübü kalede Hasan Hüseyin Akınay ile başladı. Dörtlü defansın sağında oynayan futbolcu bugün Kerem Kalafat'tı. Solda ise Erkan oynadı. Defans ikisinde Lorik Landre ile Zargo Toure oynarken ön libero'da Ferhat. Ferhat'ın yanında Atakan Akkaynak. 10 numara pozisyonda ise Mehdi Bucem oynadı. Kanatlarda bir tarafta Geraldo oynarken diğer tarafta oynayan futbolcu Eren Karadağ'dı. En uçta ise günün şanssız ismi Thomas Verheydt oynadı. Sakaryaspor'da ise kalede Yakup Şumski vardı. Maçın yıldızıydı. Defans hattında merkezde Erdi Dikmen'le Erdi'nin yanında Salih Dursun oynadı. Beklerde oynayan futbolcular, sağ bekte oynayan futbolcu bugün Sakaryaspor'da sol bekte Bülent Uzun oynarken sağ bekte Cebrail Karayel oynadı. Ön libero pozisyonunda çift ön libero Murat Cem Akpınar'la Alper Uludağ. Bugün Alper de kendi orijinal mevkisinin dışında oynadı. Onların önünde oynayan futbolcu Emre Demir'di. Kanatlarda Jonathan Del Valle ve Fernando, en uçta ise maça başlayan günün şanssız ismi Mustafa Pektemek'ti. Mustafa Pektemek'le ilgili bir video öncesinde işte Sakaryaspor Amedspor maçında birçok düşüncemi dile getirmiştim zaten. Ve bugün de yani yapmış olduğu biraz amatörce bir hata neticesinde takımını sahada 10 kişi bıraktı ve 80 dakika, yaklaşık 90 dakika Sakaryaspor tek kale oynamak zorunda kaldı ama yani kırmızı karttan bir 5 dakika sonra Emre Demir'in bireysel çabasıyla orta sahadan slalomlarla ceza alanına yönelip Fernando'ya çıkarttığı topta Fernando'nun ortasında Lorik Landry'nin uzaklaştırmaya çalıştığı top tekrar Emre'ye çarptı ve top filelere gitti. Bu golle 1-0 öne geçti Sakaryaspor ama bu gol aslında oyunun tek kaleye döndüğü bir hale çevirdi maçı. Çünkü sonrasında Çorum Futbol Kulübü yani resmen Sakarya Kalesi'ni dövdü gibi bir hale dönüştü maç. Çünkü sağlı sollu kanat organizasyonları, birçok kaçan pozisyon. İlk yarıda Thomas Verheidt'in kazandığı bir penaltı var. Penaltı pozisyonu var. Penaltının başında Verheidt'in vuruşu kaleci, düzeltiyorum, Ferhat Yazgan kazandırdı penaltıyı. Verheydt penaltıyı kullandı. Yakup Şumski'nin parmaklarının ucuyla dokundu top. Yandan dışarı gitti. Sonrasında yine birçok pozisyon yakaladılar. Zargo Toure'nin mesela iki tane ikinci yarıdaydı yanılmıyorsam. Bir kafa vuruşu var. Kaleci tekrar döndü. Yine Zargo Toure vurdu. Yine Yakup Şumski çıkarttı. Yani direkten iki tane direkten dönen top var. Ferhat Yazgan'ın işte yandan vurduğu bir top var. Direkten döndü. Eren Karadağ'ın şutları var. Yararlanamadı. Eren Karadağ bu arada çok kötü. Yani bitiricilik noktasında bu kadar kötü olmaması gerekiyor Çorum Futbol Kulübü'nün. Gerçekten yani ceza alanı içerisinde girmekte bu kadar mahiretli bir takımın son vuruşları bu kadar kötü olmaması gerekiyor. Thomas Verheidt'in iki tane çok net pozisyonu var ikinci yarıda. Bir tane kontrol edip ceza alanı içerisinde altı pasla karşı karşıya Yakup Şumski'nin üstüne vurdu. Yine bomboş bir kafa vuruşunu Yakup Şumski'nin üzerine vurdu. İkinci yarıda oyuna giren Ahmet Han'ın yine bir pozisyonu var. Yani birçok pozisyondan yararlanamadılar ama Yakup Şumski 90. dakikada artık benden bu kadar dedi ve ceza alanı içerisinde Lorik Landre'nin atmış olduğu, yani zaten artık topuyla tüfeğiyle Çorum Futbol Kulübü ceza alanı içerisinde gömülmüştü maçın ikinci yarısında. Lorik Landre'nin 90. dakikada attığı golle Çorum Futbol Kulübü sahadan bir puanı kurtarmasını bildi. Tabii şöyle değerlendirmek lazım. Çorum tarafından bakacak olursak Serkan Özbalta'nın net bir şekilde tartışılacağı bir nokta artık ortaya çıkmıştır. 4 maç sonunda galibiyet yok. 3 beraberlik ve hani istenilen oyundan uzak bir Çorum Futbol Kulübü. Evet, kadro olarak geçen senenin gerisinde de olsa bu kadroyla daha iyi bir oyun, daha bitiricilik noktasında etkin hamleler, daha hücum varyasyonlarında bitiricilik noktasında etkinlik gösterebilirdi. Yani şunu söyleyeyim, yani ben hani bugünkü maç üzerinden konuşmuyorum bu konuyu. Çünkü yani bugün evet Serkan Özbalta maçı kazanmak adına tüm hamleleri yaptı. Takım da çok iyi noktada pozisyonlar üretti ama hani genel 4 maç üzerinden konuşacak olursak Serkan Özbalta bence sezona kötü bir giriş yaptı. Ve hani bence artık koltuğunun da sallanma noktası tartışmaya açık bir noktaya gelmiş bulunmakta. Sakaryaspor tarafına dönecek olursak da ya biliyorsunuz 2 haftadır Sakaryaspor'da ciddi problemler var. Bunlardan işte ilk olarak yönetim olağanüstü kongre kararı aldı ama yani Haziran ayında zaten bu yönetim seçildiğinde çok fazla bir delege oy kullanmaya gitmemişti. İki adaylı bir kongre süreci olmuştu Sakaryaspor'da ve yani delegeler her iki adaya da güvenmediğini aslında oy kullanmaya gitmeyerek göstermişti. Gökhan'ın biraz daha fazla vaat verdiği için Gökhan'ın başkanlığa seçilmişti ama yine söylüyorum yani Sakarya'da Gökhan'a karşı herhangi bir ilgi ve sempati oluşmamıştı ve transfer sezonu açıldı. Birçok transfer gerçekleşti. Takım sil baştan yeniden kuruldu ama hani gelen transferler çok tatmin edici bulunmadı tribünler nezdinde. Teknik direktör Salgado getirileceği konuşuluyordu. Yani Gökhan'ın Salgado ismini vermişti ama Suat Kaya oldu. Yine bu da tribünlerden olumsuz bir noktada geri dönüş oldu. Karşılıksız çek haberleri, akabinde futbolcuların idmanlara çıkmama süreci, bazı futbolcuların takımdan ayrılmış olması, işte Max Gradel ve Ryan Abid takımdan ayrıldı. Böyle bir ortamda Sakaryaspor'un deplasmanda almış olduğu bu altın değerinde, Yakup Şimski önderliğindeki altın değerindeki bir puan Sakarya tarihi için çok değerli bir puandır. Sakaryaspor için gelecek çok umut ışığı göstermese de kongreden bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak, bekleyip göreceğiz. Her iki takıma da bugünkü mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.